Selam arkadaşlar. Nasip'te Ne Varsa YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videoda veteriner fakültesini baştan sona anlatan temel bir video olmayacak. Onlardan bahsetmeyeceğim. Temel şeylerden bahsettiğim diğer iki videoyu izlemediyseniz açıklamalar kısmında veya yukarıda, şurada ya da burada tam emin değilim, kartlar var. Oradan izleyebilirsiniz, erişebilirsiniz. Bu videomda daha çok yorumlara gelen, yorumlarda en çok sorulan sorulara değinmek istiyorum. Bu bahsedeceğim şeylere daha önce değinen arkadaşlar olmuştur farklı videolarda veya daha önce ben bahsetmişimdir. Hem bunları güncellemek hem de tekrar tekrar vurgulamak için anlatmak istiyorum. Hazırsanız ilk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuz, bölümü Türkçe okuyan öğrenciler için İngilizce hazırlık okumak şart mı? Arkadaşlar, bölümü Türkçe okuyan öğrenciler için İngilizce hazırlık okuma şartı yok. Ancak isteğe bağlı hazırlık okuyabilirsiniz. Bu hazırlığı bitirmek zorunda değilsiniz. Yarıda bırakıp tekrardan Türkçe eğitime birinci sınıftan başlayabilirsiniz. Bu konuda herhangi bir sıkıntı yok. Bölümü İngilizce kazandınız, hazırlığı okudunuz, geçemediniz diyelim. Dilekçe vererek tekrardan Türkçe'ye geçme şansınız var. Bu kesin bilgi ama siz yine de bunu o zamanlar tercih yaparken tekrardan bir araştırın. Bu şekilde söyleyeyim. İkinci çok merak edilen ve karıştırılan konu ve soru, YÖK bursu nedir? Kimlere veriliyor? YÖK bursuyla ilgili şöyle bir yanılgı var. Fakülteyi ilk 15 tercih içerisinde tercih eden herkese verildiği sanılıyor. Ama öyle değil. Fakülteye en yüksek puanla yerleşen ilk 3 öğrenciye veriliyor. Bunların da okulu ilk 15 sırada tercih etme şartları var. Yani 20.000 30.000 sıralamasında yaklaşık olarak okula yerleşen ilk 3 kişiye bu burs veriliyor. Yaklaşık 700-750 TL miktarlarında okula ilk 3 öğrenci olarak yerleşirseniz ve okulu ilk 15 sırada tercih ederseniz bu bursu almaya hak kazanıyorsunuz. Yine merak edilen bir diğer soru, hangi sene kaç sıralama ile yerleştim? Ben 2019 senesinde 57.000 sıralama ile yerleştim. O sene bizim okulumuz 68.000 ile kapatmıştı. Ancak geçen sene yani 2020'de Ankara Veteriner Fakültesi 58.000 ile kapattı. Bu da sınavların kolaylık ve zorluk durumuyla alakalı. Her sene değişebiliyor. Bir de şöyle bir şey var. Seneler geçtikçe veteriner fakültesine olan ilgi artıyor. Veteriner fakültesi sayısı artıyor. Aslında ilginin artması iyi bir şey ama fakülte sayısının artması pek de iyi bir şey değil. Çünkü mezun sayısı, niteliksiz mezun sayısı artıyor. Bu da ileride iş bulma konusunda, iş istihdamında bir problem, bir sıkıntı. Geçen sene pandemi nedeniyle sınav kolay olmuştu. Bu sebepten 20 bin, 30 bin, 40 bin bekleyen insanlar 40 bin, 50 bin, 60 bin şeklinde bir sıralama aldılar. Hal böyle olunca o kişiler diş hekimliği, eczacılık fakültelerini istiyorlardı. Onlara yerleşemeyince bunlara yakın olan fakülte olan veteriner fakültesine yöneldiler. Bu şekilde de yoğunluk olunca 68 binden 58 binlere bir düşüş oldu. Bölümün değerinin artması, daha da bilinmesi bence güzel ve hoş bir şey. En çok sorulan ve ikilemde kalınan bir konu Ankara mı, İstanbul mu? Aslında ikisi temelde birbirine çok benzeyen, eski bir fakülte olmalarıyla, daha büyük şehirlerde bulunmalarıyla, PET alanında yoğun olmalarıyla ikisi birbirine yakın bir üniversite. İstanbul Üniversitesi'nde okuyan bir arkadaşıma danıştığımda bana şöyle dedi. Sen neden İstanbul'u tercih ettin, Ankara'yı tercih etmedin dediğimde şöyle açıklamışlar. İstanbul Üniversitesi'nden mezun olan 10 kişiden 9'u saha hekimliği, klinik hekimliği yapıyorsa Ankara Üniversitesi'nden mezun olan 17'den 7 kişi saha hekimliği, klinik hekimliği yapıyor. 3 kişi akademisyen oluyor demişler. Şöyle bir şey öne çıkıyor. İstanbul'da pratik eğitim daha fazla, Ankara'da teorik eğitim daha fazla. İlla ki ikisinde de bu teorik ve pratik eğitim daha fazla ama İstanbul'da bir tık daha fazla gibisinden söylenilmiş. Öyle de olabilir. Bunu bu şekilde düşünebilirsiniz. İstanbul Üniversitesi'nin şu günlerde bir sıkıntısı var. Bildiğiniz üzere Büyük İstanbul depreminden söz ediliyor ve geçtiğimiz senelerde bir deprem olmuştu ve fakültenin, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Fakültesi'nin veteriner hekimliği binaları zarar görmüş. Bu sebepten yeni fakülte ve hayvan hastanesi inşaatı yapılacakmış. Bunlar yine aynı bahçe içerisinde yapılacakmış. Şu an hayvan hastanesi farklı bir yerdeymiş. Tekrardan aynı bahçe içerisinde fakülte, hayvan hastanesi ve uygulama çiftliği, bu üçü bir arada bulunacak şekilde bir inşaat, bir yeni yapım olacakmış. Bunu da böyle bilin, böyle düşünün. Yani eğitimleri ve akademik kadroları az önce bahsettiğim gibi hemen hemen birbirine yakın. Çok uçuk ayrım yok. Tekrar etmek istiyorum. Ankara ve İstanbul eğitim olarak birbirine çok yakın. Bu sebepten biraz da hangi şehir size mantıklı geliyorsa bunu da düşünebilirsiniz. Bunu göz ardı etmeyin. Ve en çok merak edilen sorulardan bir tanesi de sosyal hayatımız hiç olmuyor mu? Ne derecede oluyor? Bunu şöyle söyleyeyim. Şimdi lisedeyken hayal kuruyoruz. 18 yaşıma bir geleyim, üniversiteye bir gideyim. Hafta sonu şehir dışına çıkacağım, şehrin şuralarını gezeceğim, burada yapacağım. Gece sabahlara kadar dışarıda olacağım, yurda girmeyeceğim, eve girmeyeceğim. Bu tarz söylemlerimiz, isteklerimiz olabiliyor. Bunlar olmuyor mu? Yine oluyor ama diğer fakültelerde 10 üzerinden 7 ise veteriner fakültesinde 10 üzerinden 2 veya 3 diyebiliriz buna. Hani bu konuda bir sosyal hayatınız oluyor. Çok fazla sık olmuyor. Yine ders aralarında veya ders çıkışları illaki bir şeyler yapıyorsunuz ama çok değil.
Arkadaşlar sorulara bir parantez açıp sizlere çok güzel bir konudan, çok güzel bir topluluktan, yeni bir oluşumdan bahsetmek istiyorum. Hayvan besleyenler ve hayvanlar hakkında merak ettiği soruları olan arkadaşlarımız için çok sevindirici bir haber. Yazarlarının tamamı veteriner hekim veya veteriner fakültesi öğrencilerinden oluşan bir web site ve Instagram sayfası var. Bunun ismi Vet Sözlük. Web adresine www.vetsözlük.com adresinden ve Instagram adresine vetsözlük.com adresinden ulaşabilirsiniz. Yine linklerini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oraya göz atmayı unutmayın. Merak ettiğiniz konu başlıklarında yazılar olabilir. Onun da buraya bir iki yazısının şeyini bırakayım, resmini falan. Tam nereye olur bilmiyorum. Birebir sorular da sorabilirsiniz. Instagram gönderisinin altına web sitesinden forumuna girip evcil hayvanınız hakkında merak ettiğiniz, karşılaştığınız bir sorunu burada sorabilirsiniz. Anında geri dönüş yapıyorlar. Ücretsiz hizmet veriyorlar. Hayvan severlere, hayvan sahiplerine bunu da buradan duyurmuş olalım. Umarım hepiniz için faydalı olur. Bir diğer sorumuz da hayvanlardan çok korkuyorum. Veteriner fakültesi tercih etmeli miyim? Arkadaşlar eğer hayvan sevginiz varsa, kendinize güveniniz varsa ve hayvanlardan korkuyorsanız bu korkunuzu bir şekilde yenebilirsiniz. Çünkü fakültede ilk 1-2 sene hayvanlara pek bir temasınız olmuyor. Onların üzerinden muayenedir, sağlık kontrolüdür, öyle bir şeyiniz olmuyor. Ama böyle uysal bir hayvan görüp onu severekten, ona temas ederekten bu şekilde alışabilirsiniz. Kendinize alışırım diye güveniyorsanız tercih edin. Ama ben hani hayvan seviyorum ama hiç bulaşamam, elimi süremem, tüyünden şey oluyorum falan böyle diyorsanız da hiç bulaşmayın. Hem kendiniz için hem hayvanlar için buna gerek yok. Hiç bulaşmayın. Bir de yılan, akrep, örümcek böyle hayvanlar geliyor mu veya karşılaşıyor muyuz? Okula gelebiliyor ama çok karşılaşmıyorsunuz. %99.99 karşılaşmazsınız. Çünkü bunlar özel ilgi alanına giriyor. Genel veteriner hekimliği alanında bu hayvanlar yok, yer almıyor. Bir diğer merak edilen konu ise veteriner fakültelerinin en düşük ve en yüksek puanları. Açıkçası ben puanlara çok bakmıyorum. Daha çok sıralamalar bana daha yardımcı oldu tercih dönemimde de. Siz de hani sıralamalar daha bir yardımcı, daha bir kılavuz oluyor. Bu şekilde yapabilirsiniz. 2020 verilerine göre en düşük sıralamayla alan, yani en yüksek puanlı okul Ankara Üniversitesi İngilizce Veteriner Fakültesi. Bu geçen sene yani 2020 senesinde 50 binle kapatmıştı. Bunun hemen ardından Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi'nin Türkçe eğitimi geliyor. Bu da 58 bin. Bunlardan sonra İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Veteriner Fakültesi geliyor. 2020 senesinde 64 bin sıralamayla son öğrencisini almış. En düşük puanlı ve en yüksek sıralamalı okul Siirt Üniversitesi 180 bin sıralamayla öğrencisini almış.
Bunlar senelere göre 5000, 10.000, 20.000 oynamalar olabiliyor. Bu puanların sıralamalarının güncelini YÖK Atlas üzerinden takip edebilirsiniz. Ben yine YÖK Atlas'ın linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradaki linklere bakmayı unutmayın. Bir diğer merak edilen konu, Ankara'da okumanın sana göre avantajları, artıları neler? Arkadaşlar ben bölüm dahi seçmeden önce, üniversite ismi bilmeden önce daha büyük şehirlerde okumak istiyordum. Hani Samsun, Bursa, Sivas gibi şehirler değil de Ankara ve İstanbul gibi şehirlerde okumayı istiyordum. Bundan sonra bölümüm şekillendi. Bölümden sonra da üniversite ismim şekillendi. Bence siz de bunu göz ardı etmeyin. Puanınızın yettiği müddet daha büyük şehirlerde okumaya gayret edin. Çünkü sosyal açıdan, bazı şeylere ulaşılabilirlik açısından kütüphanedir, müzedir, sinemadır, tiyatrodur, herhangi bir esnaf dükkanıdır, şehir içi ulaşımı, şehirler arası ulaşımı, bazı şeylerin ucuzluğu, kolaylığı, fazla bulunurluğu, az bulunurluğu, bunlar önemli şeyler. Bunları göz ardı etmeyin. Üniversite seçiminizi, şehir seçiminizi buna göre yapın. Bence önemli. Şu da düşünülebilir. Üniversiteye geçince ben artık eve çıkmak istiyorum. Ama mesela bir Sivas'ta kaldınız diyelim. Sivas'taki öğrenciye verilen kiralık evle Ankara'da veya İstanbul'da verilen ev sayısı çok farklı. Hani kiraları da buna göre değişiyor olabilir ama Ankara veya İstanbul'da seçeneğiniz çok. Ev seçeneğiniz çok. Yine sosyal olarak mesela yan flüt dersi almak istiyorsunuz. Yan flüt öğrenmek istiyorsunuz. Sivas'ta bu dersi veren size bir veya iki kişi varsa Ankara'da bu dersi veren 5 kişi vardır, 10 kişi vardır. Bu şekilde seçeneğiniz çoğalıyor. Daha büyük şehirler daha avantajlı bence. Size de tavsiye ederim. Bölümü İngilizce okumalı mıyız? Arkadaşlar veteriner fakültesinde İngilizce olmazsa olmaz değil, olmasa da olabiliyor. Hani mühendislik fakültesinde böyle olmazsa olmazdır ya. Veteriner hekimliğinde, veteriner fakültesinde öyle değil. Dünya dönüyor. Döndükçe gelişiyor. Yeni dünyada İngilizce bile yetmiyor. Yeni bir dil daha bilmek gerekiyor. Hani bu da artık kişinin kendi kişisel gelişimiyle alakalı, kişisel birikimiyle, mesleğine olan düşkünlüğüyle alakalı. İngilizce bilirseniz veya bölümü İngilizce okursanız bu tabii ki de sizin büyük avantajınız. Ne gibi avantajları var? Erasmus veya yurt dışı stajlarında size büyük kolaylık sağlıyor. Sonradan kursa gideyim, İngilizce öğreneyim, bu tarz şeylere vakit kaybetmemiş oluyorsunuz. Türkçe kaynaklar yanında İngilizce kaynakları takip edebiliyorsunuz. Kaynak sayınız birden fazla olabiliyor. Ve sağlık alanında çoğu kaynağın orijinali veya temeli İngilizce. Bu konuda avantaj büyük ve çevrenize veya okulunuzda alanında uzman yabancı bir hekim veya bir profesör geldiğinde onunla sohbet edebilme imkanınız oluyor. Ben bunun eksikliğini çok çektim. Geçen sene Okulumuzda kongre olmuştu ve benim İngilizcem çok iyi değil. Yabancı profesörler vardı. İki çift kelam edemedik onlarla. Açıkçası benim açımdan üzücü bir durum. İngilizcenizin olması büyük bir avantaj bu konuda. Ama dediğim gibi olmazsa olmaz değil. Son olarak üniversitelerdeki öğrenci toplulukları hakkında açıkçası şimdi bu konudan bahsetmek biraz erken gibi gelebilir. Aslında erken ama ben sizlere fikir oluşması açısından üniversiteye geldiğinizde bunu göz ardı etmeyin diye şimdiden anlatmak istiyorum. Çünkü okuldaki pratik olsun, teorik olsun ve kişilik, sosyal gelişiminizde öğrenci topluluklarının katkısı çok büyük. Ben okulda 50 kişi tanıyorsam bunun 40'ı öğrenci topluluklarından tanıştığım kişilerdir. Geri kalan 10 kişi de sınıf arkadaşım veya yemekhanede falan tanıştığım birisidir mesela. Onlar dışında benim severek katıldığım ve her hafta sonu üyesi olarak çiftliğine gittiğim atlı spor topluluğu var. Bu toplulukla atlara yaklaşmayı, atların genel muayenesini, anüsünden ateşini ölçmeyi ve bu bazı atlarda çok zor. Bunu bir şekilde yapıyoruz. Atın ağzından dilini çıkarmayı, ağzının genel muayenesini yapmayı, kalbini, akciğerlerini, bağırsaklarını dinlemeyi, bunları öğreniyoruz. Kas eklem muayenesini öğreniyoruz ve kendi aramızda birbirimize bazı konularda ders anlatıyoruz. Bu da bizim çok büyük bir avantajımız. Sadece tek topluluk bu değil. Daha çok teorik ağırlıklı topluluklar çok fazla. Bunlara da üniversiteye gelince katılmayı kesinlikle unutmayın. Katılırsanız da sizin faydanıza. Çok sorulan soruların, yorumlarda belirtilen soruların cevaplarını verdiğim videomuzun sonuna geldik. Yine bir sonraki videolarda anlatmamı istediğiniz soruları, konuları yorumlar kısmına belirtebilirsiniz. Açıklamalardaki linklere bakmayı unutmayın. Hepsi birbirinden değerli ve ayrı özel bir sorunuz olursa bana Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Onun linkini de yine açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Her türlü yardımcı olmaya çalışırım. Sınavınızda ve tercih döneminizde ve bundan sonraki bütün hayatınızda hepinize başarılar dilerim. İyi günler, iyi çalışmalar.